Ben burada kaldım. Abim bıraktı beni gitti.
Gitmedim, sen gelmiyorsun.
Gelemiyor.
Gel.
Nasıl geleceğim biliyorum yok.
Hadi gel bak şuradan yol açtım.
Nereden?
Bak.
Kim var orada? Kim var orada be?
Hadi gel.
Geliyorum.
Çabuk akşam oldu hadi. Benim yatağımda koyuver.
Tamam.
Çabuk ol çabuk çabuk. Hadi.
Geldim.
Zombiler gelecek. Çabuk koy yatakları.
Koyuyorum.
Hızlı ol hızlı.
Benim yatağım yok olmuş.
Hadi.
Köydeydi son.
Koy. Koş.
Yatağım köydeydi.
Yatağa koş. Çabuk köye koş. Ben uyuyorum.
Bir tane eve gireceğim.
Çabuk zombiler gelecek. Koş.
Sen uyu.
Uyuyorum zaten. Zombiler saldıracak. Çabuk ol.
Gel. Dövdüm arkadaşlar köylü. Köylüden çekilme şekli.
Al yatağını.
Çekil. Mavi bir yatağım oldu. Mavi yatak.
Hadi gidelim.
Neredesin?
Eski yerdeyim. Hadi. Orada mıydı o eski yer bizim?
Ben oradasın.
Hadi.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz da gidiyoruz. Ve şimdi de bir tane köy çıkıyormuş. Onun yanında bir köy daha çıkıyormuş. Onun yanında bir köy daha çıkıyormuş.
Yeter. Yeter.
Sonra hepsinin önünde bir tane on tane demir evi çıkıyormuş.
Sus. Sus.
Çıldırdık.
Çıkar.
Ama çıkabilir. Yüzde bir nokta bir şans.
Sen istedin ya kesin çıkar.
Aynen. <laughs> Bir de ben isterim.
Bal kabaklarını toplayıver.
Balgaba, balgaba, balgaba.
Bakayım şuralara köy, köy var mı? Köy yok be. Aldın mı?
Alıyorum. Biraz sen de bize yardım etsen.
Hız azıcık hız. Elinde demir çağına geçtim diyorsun. Elinde bir tane şey yok.
<laughs> Yedi tane demirim var. Ne oldu?
Hadi o zaman. Benim de on sekiz tane.
Uy. Uy.
Hadi gel. Geliyor musun?
Bende altın elma var. Sende var mı?
Ben gidiyorum ha.
Neredesin?
Bul beni.
Nasıl bulayım ya?
Görmüyor musun beni?
Gözükmüyor.
Ya durmadan döndürürsen tabii göremezsin. Bir bak. Ver.
Yok,
Ha.
Nerede?
Kör. Kör. Kör.
Ne köyü ya? Göremedim. Sen de göremezsin değil mi arkadaşlar?
Neredesin ben de göremem.
Bir de bana kör diyor ya. Ayıp ayıp.
Öylesin.
Sende de öylelik var. Çünkü sende de gözlük var.
Ha, tamam tamam evet sen. Yine köy buldum.
Ne?
Bu sefer de çöl köyü.
Abart.
Üç bölümde dört köy bulmak.
Üç.
Hihihi. Sü.
Üç bölümde üç köy bulduk.
Dört.
Nasıl dört?
Dört değil mi?
Piramit de mi sayılıyor abi?
Doğru, piramit köy değil. Üç bölümde üç köy o zaman yine fazla.
Aynen. Arkadaşlar size bir soru soracağım.
Ama bütün köyler dağın üzerine yapılmış.
Aynen. Niye acaba?
İnşallah aynı köy değildir ama.
Aynı köy.
Değil değil.
Aynı köy. Hatta şu kale de aynı yerde.
Ya aynı köy. En başa döndük.
Dolaşa dolaşa arkadaşlar. Birinci bölüm buradaydık. Sonra şuraya geldik.
Hayır.
İkinci bölüm. Üçüncü bölümde burada böyle geldik işte.
Aga be.
Bu bölümde.
Selamünaleyküm köylüler. Hadi gidiyoruz. Bu sefer arkaya gidelim.
Hatta köylerin birini ben dövmüştüm burada be. Aga be. Neredesin abi?
O zaman buraya gideceğiz arkaya.
Köyün arkasına mı?
Evet, köyün arkasındayım ben, gidiyorum. Hızlı ol azıcık sen.
Sömürdüğümüz köy be.
Sen çok yavaşsın.
Kapılarını alacaktım ben bu köyün.
Doruk sen çok yavaşsın. Ben çok ilerledim.
Açlığım azaldı. Koşamıyorum.
Hadi hadi. Görüyor musun beni?
Gözükmüyor mu?
Ya ilerideyim yine mi görmüyorsun? Ha, yine görmüyorsan ne diyeyim artık?
Kafanlar orada herhalde. Burada bir kafa gibi bir şey.
Git o tarafa doğru ya.
İsim etiketim bile gözükmüyor. Aha gördüm. Orada bak. Elinde bir sopa gibi bir şeyle. Kazma mı oldu? Kazmaymış. Kazmayla gidiyor öyle. Gidiyoruz. Abi vardık mı köye? Az önceki he. O köy bizim gittiğimiz köy. Şimdi biz böyle böyle gidiyoruz. Nereye gideceğiz? Oo, denizin önünde köy. Ay denizin önüne ev yapalım mı? Çok güzel ama.
Elmaslar bende değil mi? Tamam bende sorun yok.
Evet. Elmasları orada bırakıyormuşuz.
Elmaslar bende.
Çıldırdık.
Bak şimdi. Arkandayım ya.
Bu nasıl bir dağ?
Şimdi seni geçeceğim.
Oha!
Dağa bak. Çok güzel bir.
Dağın şekline bak.
Çok güzel. Sanki el. Arkadaşlar Thanos'u bilenler varsa Thanos'un eldiveni var ya şurada. Bakın şurası Thanos'un eldiveni. Parmakları falan var bildiğin.
Dağa çıkmayı hiç sevmiyorum. O yüzden etrafından dolaşalım bence. Ya da çıkalım, çıkma daha kestirme oluyor.
Çünkü inerken çok iyi oluyor.
Yoruluyuz. Topraklar kurak.
Aynen.
Kurak yerlere geldik.
Kurumuş her yer be.
Kurumuş boğazım.
Boğazım kurumuş, ucu buzu buzumuş.
Oo, buralar da yemyeşil. Buranın toprağı da çok güzel.
Toprak çok değişik değil mi?
Evet. Bir güzel toprak, bir kötü toprak.
Oha toprağa bak, çok güzel.
Bakalım köy arayışı.
Benim boyum mu küçüldü oyunda? Oyun beni bir tane toprak kadar gösteriyor. Toprağa zar zor çıkıyorum.
Hadi sen geliyorsun değil mi?
Yok gelmiyorum.
Beni görüyor musun şu an?
Gözükmüyor.
Dok çok yavaşsın sen.
Şaka yaptım. İsmi etiketi şurada.
Ya hadi çabuk ol. Çok yavaşsın ya.
Şimdi ben sana yavaşı göstereceğim.
Hadi. Takipte kal. Oo, burası biraz uçurum. O yüzden buraya düşme. Geldin mi?
Ben bir yerde dağa tırmanıyorum şu an. Blokları kırıyorum.
Eyvah.
Bir ekmek yiyeceğim, dur.
Bence buradan atlamak yerine buradan ben direkt karşıya geçeyim. Ben deriyle geçeceğim karşıya.
Neyle?
Deri.
Deri ne?
<laughs> Deri ne acaba değil mi? Allah'ım ya. Deriyi bilmiyorum.
Ha deri.
Hadi gidiyoruz. Yavaş yavaş gel.
Şimdi buradan intihar edeyim.
Dikkatli gel. İçime girmezsen sevinirim.
Ben de seni itersem sevinirim.
Hadi gidiyoruz. Evet, lamacık var.
Lamacık lamacık lamacık. Ben de lamayın kafasını şey sanmıştım. Ne? Kale sanmıştım. Kale gibi bir şey. Vardı yani.
Oo, oy.
Köy köy değil mi?
Köy değil de şey bulduk.
Ney?
Biz çok ballıyız ya.
Ölüyordum. Uf, iki, bir buçuk kalbim kaldı.
Bakalım sandıkta ne var?
Ne var?
Açıyorum.
Ne var?
Açtım. Beş tane altın havuç.
Bir dakika abi alma. Her arkadaşlara göstereyim.
Tamam. Beş altın havuç.
Arkadaşlar.
Lan evi kırdım.
<laughs> Arkadaşlar her yer paramparça oldu. Oha şunların iyiliğine bak.
Aldım.
Ben de hepsini almam sanki. <laughs>
Hadi gidelim.
Bir dakika ben onları giyeceğim.
Şeyimiz olsa altın şeyleri de alırdık da. Kazma yok.
Uy. Uy.
Demir kazma yapsana.
Saldırı hasarı bir hafta.
Doruk, demir kazma yapsana.
Nasıl yapacağız?
Şu altınları alalım, altın blokları.
Aynen. Demir kazmayı nasıl yapacağım?
Hadi. Yap.
Crafting table nasıl yapacağım?
Bende var, bekle.
Ben de var, koydum buraya.
Ben koydum. Ya ben alıyorum ben.
Ben alıyorum. Ben aldım. Ben aldım.
Ben aldım. Ben koydum.
Ben koydum. <laughs>
<laughs> Tamam al.
Bana şey at. Neydi onun adı? Sopa mıydı neydi?
Et attım ben sana yanlışlıkla.
Sopa!
Al sopa. Sopacı.
Şimdi bu sopalar da senin de <laughs> demir kazma mı yapacaktık? Yaptım bile yaptım. Tamam.
Yaptın mı? Al o. Bekle. Etrafına şey koyalım lavın. Erimesin lav. Ah. Canım acıyor.
Alayım.
Hadi al.
Alayım mı? Düşer mi?
Bir dakika.
Düşmedi arkadaşlar mı?
Yok ölmüyorum.
Nedir taşı?
Aldım.
Nasıl aldın? Ben de onun için nedir taşı?
Yok şunu da alsana, şunu da.
İyi.
Ha bak burada da var altın. Ha yataklarımızı koymaya başlayalım. Şunu da al hadi. Çekil. Neyse hadi koy yatakları uyuyalım.
Ben kendi yatağımı koydum.
Koy.
Uyuyamıyorsunuz şu an. Sadece geceleri uyuyabilirsiniz diyor. Uyuduk.
Kaç dakika geçti Dorukçuk?
on bir dakika olmuş.
Bitirelim mi artık?
Olur.
Bence bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar. Üçüncü bölüm bitti.
Görüşürüz.
Bay bay.
Dördüncü bölümde de görüşürüz. Görüşürüz. İki kez görüşürüz.
Bay bay.
Uf.
Bay.